Herkese merhaba. Karan, konağın sessizliğinde yankılanan ayak seslerini dinlerken içindeki fırtına bir an bile dinmiyordu. Ceylan'ın nefesi hala zayıftı. Makinelerin ışıkları odanın duvarlarına titrek gölgeler düşürüyordu. Ama Karan'ın kalbinde umutla korku arasında gidip gelen bir ateş vardı. Emir'in son hamlesi onu tam anlamıyla köşeye sıkıştırmıştı. Çünkü artık her şeyin merkezinde Sema vardı. O küçük cam şişe, içindeki mavi renkte parlayan sıvı sadece bir kimyasal değil, kaderin ta kendisiydi. Çünkü o şişe içinde gizlenen formül, Ceylan'ı kurtaracak tek şeydi ama aynı zamanda Emir'in bütün suçlarını da açığa çıkarabilecek bir kanıttı. Sema o gece Emir'in sözlerini hala kulaklarında hissediyordu. Ya bunu ortadan kaldır ya da hepimiz yok oluruz. Emir'in soğuk gözleri odanın loş ışığında daha da karanlık görünmüştü. Çünkü o artık sadece bir doktor değil, kendi yarattığı labirentin içinde kaybolmuş bir adamdı. Sema elindeki şişeye baktığında parmakları titredi. Kalbi ikiye bölünmüş gibiydi. Bir tarafında Ceylan'a duyduğu vicdan azabı, diğerinde Emir'e duyduğu korku. Dışarıda fırtına çıkmak üzereydi. Gökyüzü gri bir öfke bulutu gibi çökmüş. Rüzgar konağın taş duvarlarına çarpıyordu. Emir, odasının köşesinde oturmuştu. Önünde açık duran defterde sayfalarca not, karalamalar ve formül denemeleri vardı. Aslında o şişedeki sıvının tam olarak neye dönüşeceğini kendi bile bilmiyordu. Sadece riski göze almıştı çünkü planın bir parçası olarak her şeyi kontrol ettiğini sanıyordu. Karan ise aşağı katta elleriyle saçlarını kavrarken içinden geçen tek şey şuydu. Ben Ceylan'a söz verdim, onu bırakmayacağım. Doktorların verdiği süre artık saatlere inmişti. Ceylan'ın vücudu zayıflıyor, sesi her geçen dakika uzaklaşıyordu. Ama o, Karan'ın elini sıktığında gözlerinden hala bir parıltı geçiyordu. Sanki her şeyi biliyormuş gibi, sanki o da Emir'in oyununu hissetmiş gibi. Sema arabasının farlarını yakıp konağın arka kapısından çıkarken kalbi küt küt atıyordu. Emir ona denize at demişti. Ama denizin kenarına vardığında bir an durdu, dalgaların sesiyle birlikte iç sesi yankılandı. Ya Ceylan gerçekten masumsa? O an gökyüzünden bir şimşek çaktı, yağmur aniden bastırdı ve Sema gözyaşlarını yağmurla karıştırarak arabasının bagajını açtı, elindeki şişe parladı ama o anda telefon çaldı. Karan'dı. Karan'ın sesi yorgun ama kararlıydı. Sema, bana bir şans ver. Eğer o formül Ceylan'ı kurtarabilecekse bana teslim et.
Sema bir an sessiz kaldı, kalbi paramparça olmuştu çünkü Emir'in tehdidi hala aklındaydı. Beni satarsan seni de yakarım. Ama Sema, Ceylan'ın gözlerini düşündü. O merhametli bakışları, o gün merdivenlerden düşmeden önce, "Beni affet Sema, herkes hata yapar," deyişini hatırladı. Sema arabadan indi, yağmur altında yürümeye başladı, kum ve deniz arasında sıkışmış bir vicdan gibi. Aynı anda Emir, konağın güvenlik kameralarını izliyordu, Sema'nın arabasının konumunu takip ediyordu, çünkü o her zaman bir adım önde olmayı severdi ama bu defa işler planladığı gibi gitmeyecekti. Karan hastaneden gizlice çıkmış, Emir'in odasına girmişti. Masanın üzerinde not defteri, bir laboratuvar tüpü ve bir dosya buldu. Dosyanın içinde Emir'in gizli deney raporları vardı, Ceylan'ın kan değerleri, tarihli belgeler ve en altta yazan bir cümle. Formül sadece saf niyetle uygulandığında etki eder. Karan o cümlede takılı kaldı çünkü Emir gibi birinin niyet kelimesini kullanması içinde bir çatlak olduğunu gösteriyordu. Karan hızla laboratuvara indi, orada yarım kalmış deney tüpleri, dağılmış evraklar ve duvardaki panoda Ceylan'ın resmi vardı. Emir'in takıntısı artık bilimin ötesindeydi. Yağmur dinmeden Sema, şişeyi sıkıca tutarak limanın sonuna geldiğinde Emir'in arabasının farlarını gördü. Emir, arabadan indiğinde yüzünde bir gülümseme vardı ama gözlerinde bir fırtına. "Sana güvenmiştim Sema ama sen beni hayal kırıklığına uğrattın." Sema geri adım attı ama tam o anda bir başka araba geldi, Karan. Emir'in yüzü dondu. "Sen," diyebildi sadece. Karan ileriye doğru yürüdü. Yağmur saçlarından süzülüyor, nefesi buharlaşıyordu. "Artık oyun bitti Emir, bu formül ne olursa olsun, Ceylan yaşayacak." Sema elindeki şişeyi tuttu, ikisi arasında kaldı. Emir bir adım atınca Karan, "Yeter artık," diye bağırdı. Sesi denizle karıştı, gökyüzü yankılandı. O anda şişe elinden kaydı, kumun üzerine düştü, kırılmadı ama rüzgarın etkisiyle denize doğru yuvarlandı. Üçü aynı anda hamle etti, dalgalar çarptı, Emir suya atladı, Karan ardından, Sema kıyıda kaldı. Deniz bir anlığına her şeyi yuttu. Sonra Karan suyun yüzeyine çıktı, elinde küçük bir şişeyle ama Emir ortada yoktu. O an gökyüzünde şimşek bir kez daha çaktı, Sema dizlerinin üstüne çöktü. "Her şey bitti," diye fısıldadı. Karan, şişeyi göğsüne bastırdı. Gözleri doluydu ama içinde bir karar vardı. Sabah olduğunda hastane odasında Ceylan'ın nabzı hala zayıftı. Karan camın önünde oturdu, ellerinde şişe, düşünceleri Emir'in sözlerinde dolaşıyordu. Saf niyet.
O an şunu fark etti, belki de formül değil, inançtı kurtaracak olan. Şişeyi laboratuvardaki cihazlara değil, kalbinin sesiyle kullanmaya karar verdi. Sema, kapıdan onu izliyordu, gözlerinde pişmanlık vardı. Karan Ceylan'ın elini tuttu, gözlerini kapattı. "Eğer beni duyuyorsan, dön," dedi. Makinelerin sesi yavaşladı, sonra bir an sessizlik oldu. Ardından monitörde bir ışık parladı, düzenli bir sinyal. Karan'ın gözlerinden yaşlar süzüldü. Sema ellerini ağzına götürdü. "O yaşıyor," dedi. O sırada Emir, uzak bir sahil kasabasının limanında yaralı halde yürüyordu. Ufka baktı. Yüzünde hem pişmanlık hem inat vardı. "Bu hikaye burada bitmez," dedi kendi kendine. Sonra karanlığa karıştı. Ceylan'ın gözleri yavaşça aralandığında odadaki ışık gözlerini kamaştırdı. Karan'ın elini hissettiğinde dudakları titredi. O an sadece bir kelime çıktı ağzından. Karan. Karan nefesini tuttu. Dudaklarından bir dua döküldü sanki. O kadar zamandır beklediği an buydu. Gözlerinden yaşlar süzülürken Ceylan'ın alnına bir öpücük kondurdu. "Seni bırakmadım," dedi kısık bir sesle. Ama içinde hala korku vardı. Çünkü Emir hala ortada yoktu. Sema kapının eşiğinde durmuş, bu manzarayı izliyordu. İçindeki vicdan azabı o kadar büyümüştü ki gözyaşlarını tutamıyordu. Ama Ceylan'ın uyanışı onun için bir umut olduğu kadar bir tehditti de, çünkü artık herkesin gerçeği öğrenme zamanı yaklaşmıştı. Hastane koridorlarında fısıltılar dolaşıyordu. Emir kaybolmuş, denizde cesedi bulunamamış, belki yaşıyor. Karan bu söylentilere inanmak istemiyordu ama bir yanıyla da biliyordu, Emir ölmek için fazla inatçıydı. Ceylan'ın bilinci tam yerine geldiğinde sessiz bir geceydi. Dışarıda yağmur hala yağıyor, hastanenin camına vuruyordu. Ceylan başını çevirdi. Karan, "Emir nerede?" diye sordu. Sesi yavaş ama netti. Karan bir an sustu. Sonra, "Artık önemli değil, sen yaşıyorsun," dedi. Ama Ceylan'ın gözleri bir şeyleri sezmiş gibiydi. Sanki hafızasında silik görüntüler dolaşıyordu. Emir'in yüzü, Sema'nın ellerinde bir şey, sonra bir karanlık. O an kalbinde bir ürperti hissetti. Günler geçti. Ceylan yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Ama her gece aynı kabusu görüyordu. Emir denizin altından elini uzatıyor. "Hikaye bitmedi," diyordu. Karan onun başucunda nöbet tutmaya devam ederken, Sema hastanenin dışında arabasında oturmuş, telefonundaki gizli bir mesajı defalarca okuyordu. "Görüşmemiz gerek, o geri döndü." Mesajın sonundaki harf tanıdıktı.
E. Sema elleriyle yüzünü kapattı, kalbi yerinden çıkacak gibi atıyordu. "Bu imkansız," diye fısıldadı. O gece karanlık bir limanda bir figür belirdi. Elinde baston, yüzünde yara izleri, gözlerinde öfke. Emir yaşıyordu ama artık bambaşka bir adam olmuştu. Su kenarında yürürken cebinden küçük bir defter çıkardı. Kapağında tek bir isim yazılıydı. Ceylan. "Ben sadece bir hata yaptım," dedi kendi kendine. "Ama onlar beni gömdü." Emir artık sadece bir doktor değil, adaletin karanlık tarafına geçmiş bir adamdı. Ceylan'ın hastaneden taburcu olduğu gün, Karan onu konağa geri getirdi. Her şey sessizdi, sanki ev bile nefesini tutmuştu. Ceylan koridorda yürürken gözleri duvarlardaki eski fotoğraflara takıldı. Kendi gülümseyen haline baktığında içi ürperdi. "Bu ben miyim?" diye fısıldadı. Karan başını eğdi. "O sendin ama artık sen başka birisin." Ceylan pencereden dışarı baktı. Yağmur yeniden başlamıştı. Aynı anda Emir, şehrin dışında gizli bir laboratuvar kurmuştu. Yanında kimse yoktu. Sadece bir bilgisayar ekranında Sema'nın görüntüsü. "Sana ikinci bir şans veriyorum," dedi Emir. "Ceylan yaşıyor ama uzun sürmeyecek. Benim istediğim tek şey adalet." Sema'nın gözleri doldu. "Senin adalet dediğin şey intikam," diye bağırdı. Emir sakin bir sesle, "Belki de ikisi aynı şeydir." O an bağlantı kesildi. Sema aynada kendine baktı. "Bu defa durduracağım seni," dedi. Ama içinde bir korku vardı. Çünkü Emir sadece plan yapmıyordu. Adeta her adımı önceden biliyordu. Ertesi sabah Karan konağın bahçesinde Ceylan'a çay getirirken uzaktan bir zarf geldi. Üzerinde hiçbir imza yoktu. Karan zarfı açtığında içinden bir fotoğraf düştü. Emir'in hastaneye yakın bir yerde çekilmiş bir görüntüsü. Kalbi dondu. "O yaşıyor," dedi. Ceylan, Karan'ın elindeki fotoğrafa baktığında gözleri doldu. "Ben hissetmiştim," dedi fısıltıyla. O andan itibaren Karan'ın tek amacı vardı: Emir'i bulmak. Ama Emir de aynı anda Ceylan'a ulaşmak istiyordu. Çünkü elinde hala yarım kalan bir plan vardı. Gecenin ilerleyen saatlerinde Sema konağa geldi. Yüzü solgundu. "O geri döndü," dedi nefes nefese. Karan'ın bakışları sertleşti. "Sen biliyordun değil mi?" Sema sessiz kaldı. Gözlerinden yaşlar süzüldü. "Ben sadece onu durdurmak istedim." Ceylan onların konuşmalarını duymuştu. Kapının ardından dinlerken kalbi sıkıştı. Çünkü artık her şey yavaş yavaş anlam kazanmaya başlamıştı. Emir'in ona neden baktığı, neden o kadar çaresiz olduğu. Belki de Emir onu gerçekten öldürmek istememişti. Gece yarısı Ceylan gizlice konağın dışına çıktı, siyah bir mont giydi ve şehir merkezine doğru yürüdü.
Yağmur altında bir figür onu izliyordu: Emir. Aralarında sadece birkaç metre vardı. Ceylan bir kafeye girdi, oturdu, kahvesinden bir yudum aldı ve aynadan arkaya baktığında göz göze geldiler. Zaman durdu. Emir'in yüzü solgun ama gözleri hala tanıdıktı. İkisi de konuşmadı, sadece bakıştılar. Sonra Emir ayağa kalktı, masasına doğru yürüdü, eline küçük bir zarf bıraktı. "Bu son kez seni görüyorum," dedi ve gitti. Ceylan zarfı açtığında içinden eski bir fotoğraf çıktı. Çocukluk yıllarında birlikte çekilmiş bir fotoğraf. Arkasında yazan cümle: "Gerçek bazen geç gelir." O an Ceylan'ın kalbine bir sızı saplandı. "O benimle neden bunu yaptı?" diye fısıldadı. Aynı anda Karan, şehirde Emir'in arabasını tespit etti. Bir takip başladı. Dar sokaklarda farlar birbiriyle yarıştı. Sonunda bir köprüde karşı karşıya geldiler. Karan arabadan indi. "Bu defa kaçamayacaksın," diye bağırdı. Emir gülümsedi. "Ben zaten kaçmıyorum." Yağmur şiddetle yağıyordu. İki eski dost, iki düşman, kaderin iki yüzü gibi birbirine baktı. "Sen onu kurtardın ama kendini kaybettin Karan," dedi Emir. Karan öfkeyle, "Sen her şeyi yaktın Emir, seni durduracağım." Emir arkasını döndü. "Beni durduramazsın çünkü bu artık benimle senin hikayen değil, onun hikayesi." O sırada uzaktan bir çığlık duyuldu. Ceylan köprüye doğru koşuyordu. Emir'in yüzü dondu. "Hayır," dedi. Karan arkasına döndü. "Ceylan, geri dön." Ama artık çok geçti. Emir arabasına atladı. Köprünün diğer ucuna sürdü, ortadan kayboldu. Ceylan Karan'a sarıldı. "O beni öldürmeyecek. Çünkü hala içinde bir parça iyilik var," dedi. Karan sessizce başını eğdi. Ama gözlerinde korku vardı çünkü biliyordu. Emir geri döndüyse bu sadece başlangıçtı. Ertesi gün gazetelerde tek bir manşet vardı. Kayıp doktor Emir geri döndü. Şehirde herkes konuşuyordu ama kimse onun nerede olduğunu bilmiyordu. Karan ve Seema gizli bir ittifak kurdu, Ceylan'ı korumak için. Ama Ceylan artık korunmak istemiyordu. Çünkü bu kez kendi kaderini kendi yazmak istiyordu. Gecenin bir yarısı Ceylan Emir'in laboratuvarına gitti. Kapıyı açtığında duvarlarda onun hakkında notlar, çizimler, raporlar vardı ama hepsi bir şeye işaret ediyordu. Ceylan, kurtuluşun anahtarı sensin. O an gözlerinden yaşlar aktı çünkü ilk kez anladı.
Emir'in onu yaşatmaya çalıştığı şey belki de gerçekten bir mucizeydi ama yanlış yolla. Arkasında bir ses duydu, demek sonunda geldin. Ceylan döndü, Emir karanlıktan çıktı, gözleri yorgundu ama içinde bir parıltı vardı. Artık anlaman gerek, ben seni kurtarmaya çalıştım. Ceylan fısıldadı. Ama beni yok ettin. Emir yaklaşırken, bazen yeniden doğmak için yanmak gerekir dedi. O anda kapı açıldı, Karan içeri daldı, elinde dosyalarla. Artık bitti Emir. Emir arkasını döndü. Hayır, bu daha yeni başlıyor. Ve ışıklar söndü. Her yer karanlığa gömüldü. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.